Arkadaşlar herkese selamlar. Şöyle tüy toplayıcı aldık. Tüy toplayıcımız markası Xiaomi. Xiaomi şöyle kutusu, kutumuzu açtık. Biraz denedim ben. Ee, içinden çıkan şeyleri baktık. Şöyle kutusunu açtığımızda az yakından alalım. Ee, neler çıkıyor bir bakalım. Kullanma kılavuzu, başka şarj aleti, şarj aleti ve temizleme fırçası çıkıyor. Bunu temizliyorsunuz. Ben biraz e, montu tüylerini topladım ve şöyle tüy çıktı bakın. Ya muazzam. Gelir gelmez açtım. İçinde şarjı geliyor zaten. Muazzam bir şey oldu. Şuradan çalıştırıyorsunuz ve çok süper bir tüy toplama e, işlemi görüyor. Ucuz satılanlar olabilir. Onlardan uzak durmakta fayda var. Çünkü bu Xiaomi gayet şu modeli neydi model abi? Model şu modeli gayet işimizi görüyor. Hemen şöyle bir bakalım nasıl temizliyor. Azıcık şöyle çekelim. Çalıştırıyoruz. Bakın şuraları alacağız şimdi. Bakın. Şöyle çok bastırmadan gezdiriyorsunuz dostlar. Şöyle çok bastırmadan gezdiriyorsunuz. Bakın farkı göreceksiniz. Bakın tüyler toplandı. O topaç topaç olan tüyler toplandı arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Yani yeni gibi oldu. Hatta şuradan yapalım. Bakın şuralar az yakın çekelim. Bakın. Tüyler nasıl gidiyor. Muazzam. Önceden almakta fayda varmış. Ama olsun, geç kalmadık. Bakın şunu biraz almadı. Şunu da şöyle dikleştirip şöyle kesmesi. Şuraları alalım. Bakın. Şöyle yaptığımızda hızlı hızlı da yapabilirsiniz. Yavaş yavaş da yapabilirsiniz. O size kalmış. Herkese bu ürünü almayı tavsiye ederim. İyi günler.
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanala abone olmayı.